İstanbul, Çarşamba, on beş otuz. Ayşe Kaya, Türk iş dünyasının en etkili kadınlarından biri, Gülhane Parkı'nda imkansızı izliyor. Üç aydır tek kelime etmeyen sekiz yaşındaki kızı Zeynep, çeşme başında tanımadığı bir erkekle gülüyor ve konuşuyor. Bu adam Mehmet Öztürk, Ayşe'nin altı ay önce acımasızca mahvettiği yalnız bir baba. Ayşe, en büyük hazinesini kurtarabilecek tek kişiden kendini mahrum ettiğini bilmiyor. Çünkü bazen çöp muamelesi yaptığımız insanlar meleklerimiz olur. Ayşe Kaya'nın hayatı tepe taklak olduğunda saat tam sekiz kırk yedi idi. İstanbul Finans Merkezi'nin kırkıncı katındaki ofisinde otururken üçer aylık raporları gözden geçiriyordu ki sekreteri kağıt gibi beyaz bir yüzle içeri girdi. Bu her şeyin değişeceği gündü ancak Ayşe henüz bunun farkında değildi. Üç kat aşağıda temizlik bölümünde Mehmet Öztürk gece vardiyasını bitiriyordu. Beş yıldır Ayşe'nin kurumsal imparatorluğunun her köşesinin temizliğini yaptığı halde Ayşe'nin hiç fark etmediği bir adamdı. Gündüzleri yedi yaşındaki kızı Elif'e bakabilmek için geceleri çalışan yalnız bir baba. Ayşe Kaya, imparatorluğunu soğuk hesap kitap ve acımasızlık üzerine kurmuş bir kadındı. Zayıflıklara, duygusallıklara ya da insani problemlere zamanı yoktu. Mottosu basitti. Her şeyden önce verimlilik. İnsanlar kaynaktı. Kaynaklar da değiştirilebilirdi. Ama kader en acımasızlara bile sadece insan olduğumuzu hatırlatmanın bir yolunu bulur. O gün Ayşe hayatını sonsuza dek değiştirecek bir telefon aldı. sekiz yaşındaki kızı Zeynep'in devam ettiği uluslararası okulun müdürü, Ayşe'nin dünyasını temelinden sarsacak bir haberle arıyordu. Ayşe Hanım, müdürün sesi ciddi çıkıyordu. Zeynep hakkında konuşmamız gerek. Acil. Ayşe midesinin düğümlendiğini hissetti. Zeynep, onun tek zayıflığı, her şeyi feda etmeye hazır olduğu tek kişiydi. Üç yıl önce eşinin trafik kazasında ölümünden sonra kızı eski hayatından geriye kalan tek şeydi. Ne oldu diye sordu sandalyesinden kalkarken. Zeynep konuşmayı bıraktı tamamen. Dünden beri tek kelime etmiyor. Okul psikoloğu bunun travma kaynaklı seçici mutizm olabileceğini düşünüyor. Ayşe dünyasının başına yıkıldığını hissetti. Kızı zeki, canlı Zeynep'i konuşmayı bırakmıştı. Her türlü iş problemini çözebilen kadın kendi çocuğunun acısı karşısında çaresiz kalıyordu. Aynı gün maliyet optimizasyonu kapsamında Ayşe yardımcı personelin yüzde yirmisini işten çıkarma kararı aldı. Mehmet Öztürk de listedeydi. Kötü çalıştığı için değil, tam tersine en iyilerden biriydi. Ama bölümü gereksiz sayılmıştı. Ayşe ismini bile bilmeden işten çıkarma kağıdını imzaladı. Onun için sadece listedeki bir numaraydı.
Ayşe kendi acmasizliği ile kizinin acisi arasındaki bağlantı keşfedecek mi? Mehmet işini kaybettikten sonra nasıl başa çıkacak ve bu iki insanın yolları kimsenin beklemediği bir şekilde kesişecek mi? Zeynep Kaya, Etiler'deki lüks dairenin pembe renkli odasında herhangi bir kızın isteyebileceği en pahalı oyuncaklarla çevrili oturuyordu. Ama onu saran sessizlik en kötü çığlıktan daha yüksekti. Ayşe her şeyi denedi. İstanbul'un en iyi psikologları, yurt dışından terapistler, çocuk travması uzmanları hepsi aynı şeyi söylüyordu. Zeynep seçici mutizmden muzdaripti. Muhtemelen babasının ölümünden sonraki travmayla tetiklenmiş, mevcut ev durumundan dolayı derinleşmişti. Kızınızın istikrara, sıcaklığa, ebeveyn varlığına ihtiyacı var diye açıklıyordu ünlü çocuk psikoloğu Doktor Yılmaz. Bu yaştaki çocuklar ebeveynlerin duygusal durumuna rezonans kurar. Anne sürekli stres halindeyse çocuk bunu hisseder. Ayşe bu sözleri dinlerken her birinin bıçak gibi saplanığını hissediyordu. Türkiye'nin en iyi C E O'suydu ama anne olarak tam bir başarısızlık hissediyordu. Kızının ona ihtiyacı vardı ve nasıl yardım edeceği konusunda hiçbir fikri yoktu. Bu arada şehrin diğer tarafında Mehmet Öztürk kendi şeytanlarıyla savaşıyordu. İş kaybı sadece maddi problemler demek değildi, aynı zamanda yedi yaşındaki Elif'e babasının neden bu kadar üzgün olduğunu, neden her şeyden tasarruf etmek zorunda olduklarını, neden okul gezisini karşılayamayacaklarını açıklamak zorunda kalmak demekti. Yine de Mehmet'in Ayşe'nin sahip olmadığı bir şeyi vardı, çocuklarla doğal iletişim yeteneği. Belki de Elif doğarken karısını kaybettikten sonra hızla büyümek zorunda kaldığı için, belki de her gün hem baba hem anne olmak zorunda kalan yalnız bir ebeveyn olduğu için. Şimdi Gülhane Parkı'nda güvenlik görevlisi olarak çalışıyor, eskisinin yarısı kadar kazanıyordu. Ama en azından gündüz kızıyla birlikte olabiliyordu. Ve tam bu parkta herkesi değiştirecek o an yaşanacaktı. Ayşe, çaresizlik içinde Zeynep'i farklı yerlere götürmeye başladı. Ortam değişikliğinin kızının sessizlik duvarını kırabileceğini umuyordu. Psikologlar farklı ortamlara maruz kalmayı, doğayla teması, diğer çocukları gözlemlemeyi öneriyordu. Gülhane Parkı günlük yürüyüşlerinin merkezi haline geldi. Ayşe, Zeynep'le ağaçlar arasında yürüyor, onu konuşmaya teşvik etmeye çalışıyordu. Ama her deneme başarısızlıkla sonuçlanıyordu. Zeynep sadece kafasını sallıyor ya da omuz silkiyordu, sadece jestlerle iletişim kuruyordu. Mehmet onları ilk kez çarşamba öğleden sonra fark etti. Pahalı paltosu içindeki zarif kadın ve dünyanın tüm ağırlığını omuzlarında taşıyormuş gibi görünen küçük kız.
Bu sahne, Elif'in okul başlarında geçirdiği zor dönemde yaşadıkları zorlu anları hatırlattı ona. Henüz hayatını mahveden kadına baktığını bilmiyordu. Mehmet eski patronunu tanıyacak mı? Hangi güçler yollarının kesişmesine neden olacak ve Zeynep sessizliğini kırmak için bir yol bulacak mı? Cuma öğleden sonrası sihrin gerçekleştiği andı. Mehmet çeşme yanındaki bankta oturmuş, oyun alanında diğer çocuklarla oynayan Elif'i bekliyordu. Birkaç kez gördüğü aynı zarif kadın ve küçük kızı dikkatini çekti. Bu sefer bir şeyler farklıydı. Küçük kız çeşmenin yanında tek başına duruyordu. Annesi ise birkaç metre ötede telefon konuşması yapıyor, iş görüşmesi yüzünden belli ki gerginleşmişti. Mehmet, kızın suya öyle yoğun bir şekilde baktığını fark etti. Sanki içinde dünyanın en önemli sorularının cevaplarını arıyordu. Gözleri hiçbir çocuğun gözlerinde barınmaması gereken bir hüzünle doluydu. Ebeveynlik içgüdüsü, Elif kabus gördüğünde onu gecenin ortasında uyandıran aynı içgüdü şimdi ona yaklaşmasını fısıldıyordu. "Merhaba," dedi sessizce çeşmenin kenarına oturarak. "Adın ne?" Kız ona büyük, hüzünlü gözlerle baktı ama cevap vermedi. Mehmet şaşırmadı. Bazı çocukların açılması zaman alır. "Biliyor musun?" diye devam etti. Sanki normal bir sohbet yapıyormuş gibi. "Bu çeşmede sihir var. Kızım Elif, bozuk para atıp dilek tutarsan gerçekleşir diyor. Ama çok güçlü inanman gerekir." Zeynep dikkatli dinliyordu ve gözlerinde aylardır olmayan bir şey belirdi. Merak kıvılcımı. Mehmet cebinden bir bozuk para çıkarıp kıza gösterdi. "Görüyor musun? Bu benim şanslı param ama işe yaraması için bana en büyük dileğinin ne olduğunu söylemen gerek. Yüksek olmak zorunda değil, fısıldayabilirsin." Ve o anda mucize gerçekleşti. Üç ayda ilk kez Zeynep ağzını açtı ve Mehmet'in duymak için eğilmesi gerekecek kadar usul fısıldadı. "Annemin mutlu olmasını istiyorum." Bu sözler Mehmet'e şimşek gibi çarptı. İçinde bu kadar acı taşıyan bu çocuk annesinin mutluluğunu hayal ediyordu. O anda özel biriyle karşı karşıya olduğunu anladı. "Bu çok güzel bir dilek," diye yumuşakça cevapladı. "Şimdi parayı at ve bunun için çok güçlü düşün." Zeynep titreyen ellerle parayı aldı ve çeşmeye attı. Para suya battığında yüzünde aylardır görülen ilk gülümseme belirdi. "Bu gerçekleşeceği anlamına mı geliyor?" diye sordu bu sefer daha yüksek sesle.
Eminim öyle olacak diye cevapladı Mehmet. Ama unutma, sihir en iyi yardım ettiğimizde çalışır. Belki annene ne kadar sevdiğini söylersin. Telefon görüşmesini bitiren Ayşe döndü ve dünyanın durmasına neden olan sahneyi gördü. Kızı, aylardır dilsiz kızı, çeşme başında yabancı bir erkekle konuşuyordu. Sadece konuşmuyordu, gülüyordu. Bir an taş kesilmiş gibi kaldı Ayşe, gördüğüne inanamıyordu. Sonra onlara doğru koştu, kalbi çekiç gibi çarpıyordu. "Anne!" diye bağırdı Zeynep, ona doğru koşarak. "Bu amca bana sihirli çeşmeyi gösterdi, para attım ve dileğim gerçekleşecek." Ayşe diz çöktü ve kızını kucağına aldı, yanaklarından yaşlar akıyordu. Aylardır ilk kez Zeynep konuşuyor, gülüyor, çocuk oluyordu. Bu mucizeyi yaratan adama baktığında dünya ikinci kez durdu o gün. Onu tanıyordu. Ayşe Mehmet'i tanıdığını itiraf edecek mi? Mahvet ettiği adam kizini kurtardığını anlayınca nasıl reaksiyon verecektir? Ve Mehmet onun kim olduğunu keşfettiğinde ne olacak? Ayşe çeşmenin önünde duruyordu. Aylardır ilk kez konuşan kızını kucağında tutuyor ve altı ay önce hayatını mahvettiği adamın gözlerine bakıyordu. Mehmet Öztürk, ismini bile bilmeden işten çıkardığı temizlik görevlisi. Kaderin günahlarımızı hatırlatma yolları vardır. Mehmet onu başta tanımadı. İş toplantılarındaki Ayşe Kaya keskin takım elbiseli, mükemmel topuz saçlı, zayıflıklara zamanım yok der gibi yüz ifadeli bir kadındı. Önündeki bu kadın ise saçları dağınık, makyajsız, gözlerinde yaşlarla bambaşka biri gibi görünüyordu. Ama konuştuğunda sesi onu hemen ele verdi. "Teşekkür ederim," dedi. Sesi rüzgarda yaprak gibi titriyordu. "Bunu nasıl yaptığınızı bilmiyorum ama teşekkür ederim." Mehmet midesine çekiçle vurulmuş gibi hissetti. Oydu işte. Ayşe Kaya. Göz kırpmadan işten çıkarma kağıdını imzalayan C E O. Onun için silinecek listedeki sadece bir numara olan kadın. Bir an tek kelime edemedi. Kucağındaki küçük kızı, mutlu yüzünü, annenin sevinç gözyaşlarını izledi ve dünya aniden çok karmaşık bir hal aldı. Bu, bu sizin kızınız mı diye sordu sonunda. Cevabı zaten bilse de. Evet, Ayşe kafasını salladı. Zeynep, üç aydır konuşmuyordu. Doktorlar travmadan, seçici mutizmden bahsediyordu. Her şeyi denedim ama hiçbir şey yardımcı olmuyordu. Siz ise bunu nasıl yaptınız? Mehmet, hala ona gülümseyen, el sallayan Zeynep'e baktı, sanki dünyanın en iyi arkadaşıymış gibi.
Bu çocuk annesinin kim olduğunu bilmiyordu. Zeynep için o sadece sihirli çeşmeyi gösteren sevimli amcaydı. Çocukların zamana ihtiyacı var diye cevapladı sonunda ve sabra ve gerçekten dinleyen birine. Ayşe ona daha dikkatli baktı ve gözlerinde tanıma belirtisi görüldü. Yavaşça güneş doğuşu gibi onu nerede gördüğünü hatırlamaya başladı. Biz, biz tanışıyor muyuz diye sordu aslında zaten bildiği halde. Mehmet o anda her şeyi anlatabilirdi.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Onu nasıl acımasızca işten çıkardığını hatırlatabilirdi. Altı ay boyunca kızını doyurmak için her kuruşla nasıl mücadele ettiğini. Elif'e neden artık sevdiği kitapları alamadığını açıklamak zorunda kaldığını. Ama hala ona gülümseyen Zeynep'e baktı ve bu anın ona ait olmadığını bildi. Bu an sesini yeni bulmuş çocuğa aitti. Belki diye kaçamak cevap verdi. İstanbul küçük bir şehir. Ayşe bir şeylerin ters olduğunu hissetti ama Zeynep tekrar konuştu, düşüncelerini böldü. Anne, yarın yine sihirli çeşmeye gelebilir miyiz? Bu amca burada olacak mı? Ayşe Mehmet'e yalvarır gibi baktı. Hayatında ilk kez güçlü iş kadını Ayşe Kaya sıradan bir güvenlik görevlisinden rica ediyordu. Yarın aynı saatte burada olacağım diye cevapladı Mehmet, Zeynep'e bakarak. Anne izin verirse. Elbette. Ayşe hararetli kafasını salladı. Elbette izin veririm. O gece Ayşe yatakta uzanmış, Zeynep'in peluş ayılara çeşme başındaki sevimli amcayı anlatışını dinliyordu. Aylardır ilk kez kızı mutluydu. Ama içinde bir şey kemiriyordu. O adamın ona bakış şeklinde bir şey. Sanki onu tanıyordu. Sanki onun hatırlamadığı bir şeyi biliyordu. Şehrin diğer tarafında Mehmet uyuyamıyordu. Kaderin ironisini düşünüyordu. Kendisini mahveden kadın şimdi onun yardımına ihtiyaç duyuyordu. Kızı, masum, saf, sevgi dolu, intikam ya da adaletten daha büyük bir şeyin anahtarı olabilirdi. Ayşe Mehmet'in kim olduğu hakkındaki gerçeği öğrenecektir mi? Kızını kurtaran adamla mahvet ettiği kişinin aynı olduğunu keşfettiğinde nasıl reaksiyon verecektir ve Zeynep konuşmaya devam edecek mi? Ertesi gün yağmur getirdi ama Ayşe ve Zeynep parka zamanında geldiler. Mehmet vaat ettiği gibi çeşme başında bekliyordu. Bir elinde şemsiye, diğerinde sıcak çay termosu. Zeynep hemen ona koştu. Sanki yıllardır tanışıyorlarmış gibi.
Yağmur yağarken çeşme çalışır mı diye sordu, suya düşen yağmur damlalarını izleyerek. Daha da iyi çalışır diye gülümseyerek cevapladı Mehmet. Yağmur ona güç katar. Ayşe bu sahneyi minnet ve artan huzursuzluk karışımıyla izliyordu. Bu adamın davranışında, ona bakış şeklinde bunun tesadüf olmadığını söyleyen bir şey vardı. Karşılaşmalarının kader eseri olmadığını. Zeynep, burada biraz oyna tamam mı diye kızına söyledi. Beyle konuşmam gerek. Mehmet bu anın gelmesi gerektiğini biliyordu. Ayşe Kaya aptal değildi. Er ya da geç gerçekleri birleştirecekti. Çeşmeden birkaç adım uzaklaştılar ama yine de Zeynep'i gözlerinin önünde tutacak kadar yakında. Ayşe gözlerinde kararlılıkla ona döndü. Kimsiniz siz diye doğrudan sordu. Ve lütfen bana tesadüf olduğunu söylemeyin. Tesadüfleri tanırım ve bu bir tesadüf değil. Mehmet ona uzun uzun sessizce baktı. Sonra sakin, zaten karar vermiş biri gibi cevapladı. Mehmet Öztürk, beş yıl şirketinizde temizlik işlerinde çalıştım. Altı ay önce maliyet optimizasyonu kapsamında işten çıkarıldım. Ayşe dünyanın etrafında döndüğünü hissetti. Anılar tsunami gibi geri geldi. İşten çıkarma listesi, belgelerdeki imzası, insani kaderleri hesaba katmayan soğuk hesaplama. Tanrım diye fısıldadı, yüzü bembeyaz kesildi. O dönemden ne kadar hatırladığınızı bilmiyorum diye devam etti Mehmet. Sesi sakindi ama gözlerinde acı yanıyordu. Ama benim için hayatımın bittiği günü. Yedi yaşında bir kızla tek başıma kaldım, işsiz, perspektifsiz. Ayşe taş kesilmiş gibi duruyordu, vicdanına tokat gibi çarpan sözleri dinliyordu. Altı ay boyunca her kuruş için savaştım. Kızım neden artık McDonald's'a gidemediğimizi sordu. Neden ikinci el mağazalarından kıyafet almak zorunda olduğumuzu. Neden babasının geceleri ağladığını, uyuduğunu sanırken bilmiyordum. Ayşe bir şey söylemeye çalıştı ama sözler boğazında düğümlendi. Sormadınız. Mehmet kafasını salladı. Sizin için listedeki bir numaraydım. Birçoğundan biri. Yüzüm yoktu, kızım yoktu, problemlerim yoktu. Silinecek sadece bir pozisyondum. Ayşe gözlerine yaşların geldiğini hissetti. Hayatında ilk kez iş kararlarının sonuçlarıyla yüz yüze geliyordu. Tek imzayla, hayatını mahvettiği bir insanla. Neden? Diye kırık sesle sordu. Neden kızıma yardım ediyorsunuz? Neden bana hemen gerçeği söylemediniz? Benden nefret etme hakkınız var. Mehmet hala çeşme başında oynayan, aylardır ilk kez mırıldanan Zeynep'e baktı. Aylardır ilk kez mutlu bir çocuğun sesiydi. Çünkü size bakıyorum, dedi usulca ve benim yaşadığımın aynısını görüyorum. Çaresizlik, çocuk için korku, çocuğuna nasıl yardım edeceğini bilmeyen bir annenin umutsuzluğu.
Ve bana ne yaptığınızdan bağımsız olarak bunu kimseye yaşatmak istemiyorum. Ayşe ağlamaya başladı. İş kadınının sessiz, zarif gözyaşları değil, ne büyük haksızlık yaptığını anlayan bir kadının hıçkırığı. Özür dilerim diye hıçkırdı. Yeterli olup olmadığını bilmiyorum ama özür dilerim, bilseydim, kızınız olduğunu düşünseydim. Ama düşünmediniz. Mehmet onu yumuşakça kesti. Çünkü sizin için benim gibiler aileleri olmaz. Problemleri olmaz. Biz sadece hesap tablosundaki numaralarız. Uzun süre sessizce durdular. Zeynep'in kahkahasını ve yağmurun sesini dinleyerek. Sonunda Ayşe başını kaldırdı. Ne yapabilirim diye sordu. Bunu nasıl düzeltebilirim? Mehmet ona uzun uzun baktı. Şimdi her şeyi talep edebilirdi. İşe geri dönüş, tazminat, kamuya açık özür. Ama yağmurda ağlayan, vicdan azabının ağırlığını taşıyan bir kadına bakıyordu ve cezasının çoktan başladığını gördü. Zeynep'e daha iyi bir anne olun diye cevapladı sonunda. Ve hala sizin için çalışanlara daha iyi bir patron olun. Bu yeterli. Ayşe hayatını ve şirket yönetim şeklini değiştirmeyi başaracak mı? Onunla Mehmet arasında ilişki nasıl gelişecek ve Zeynep normalleşme yolunda ilerlemeye devam edecek mi? Bir yıl sonra Mehmet Gülhane Parkı'ndaki çeşmenin aynı yerinde duruyordu ama her şey değişmişti. Ayşe Kaya'nın şirketinde yeni kurulan çalışan ilişkileri departmanının müdürü olarak şimdi zarif bir takım elbise giyiyordu. Ama en önemli değişiklik başkaydı. Sevinç çığlığıyla ona koşan Zeynep, yaşam, kahkaha ve kelimelerle dolu bir çocuktu. "Mehmet abi!" diye bağırdı, sadece ona ayırdığı lakabı kullanarak. "Sana söyleyecek bir şeyim var." Ayşe arkasından geliyordu, sakin, emin adımlarla ama bir yıl önceki soğuk iş yürüyüşünden tamamen farklı. Gözlerinde bu uzun aylar boyunca geri kazanmayı öğrendiği sıcaklık vardı. "Dinliyorum prensesim." Mehmet onun göz hizasına inmek için çömeldi. "Anne köpek sahiplenebileceğimizi söyledi." Zeynep sevinçten zıplıyordu. "Ve onu seçmek için bana yardım edebileceğini ve Elif'le birlikte eğitebileceğimizi." Mehmet gülümseyerek Ayşe'ye baktı. Bu bir yıl önce tanıdığı kadındı. Soğuk C E O değil, kızının mutluluğunu her şeyin önüne koymayı öğrenmiş anne. "Ayşe emin misin?" diye sordu. Köpek büyük sorumluluk. Zeynep hazır, Ayşe gülümseyerek cevapladı. Ayrıca akıllı insanlar bana bir keresinde çocukların koşulsuz sevgiye ihtiyaçları olduğunu söyledi. Bence köpek bunun mükemmel kaynağı olacak. Bu yıl boyunca Ayşe herkesi kendisi dahil şaşırtan bir dönüşüm geçirmişti. Küçük şeylerle başladı. Tüm çalışanların isimlerini öğrendi, aile dostu politikalar getirdi, zor durumdaki çalışanlar için yardım fonu kurdu. Ama en önemli değişiklik Zeynep'le geçirdiği zamandı.
Mehmet onlara bakıyor ve bir yıl önce imkansız görünen şeyi görüyordu, mutlu bir aile. Ayşe anne olmayı öğrenmişti, Zeynep ise sadece sesini değil, çocukluğun tüm neşesini geri kazanmıştı. "Biliyorsun," dedi Ayşe. Zeynep çeşmenin hala sihirli gücü olup olmadığını kontrol etmeye koştuğunda, bazen bunun başıma gelen en iyi şey olduğunu düşünüyorum. Zeynep'in hastalığı mı? Mehmet şaşırdı. Hayır, Ayşe kafasını salladı. Seninle karşılaşmam, nasıl biri olduğumu anlamam. Hayatın beni aynaya bakmaya ve dönüştüğüm canavarı görmeye zorlaması. Mehmet çeşmeye yeni paralar atan, hayatın küçük zevklerini dileyen Zeynep'i izliyordu. Bir yıl önce gerçekleşen mucize kalıcıydı. Kız sadece sesini geri kazanmakla kalmamış, travmadan öncesinden bile daha açık ve neşeli olmuştu. Hepimizin kazandığını söyleyebiliriz, diye cevapladı Mehmet. Benim sevdiğim bir işim var, senin yeniden gülen bir kızın var. Zeynep'in ise gerçekten dinleyen bir annesi var. Ayşe kafasını salladı, kızına vücudunun her hücresinden yayılan sevgiyle bakarak. Bazen merak ediyorum, dedi usulca. Seni işten çıkarmasaydım ne olurdu? Hiç daha iyi anne olmayı öğrenir miydim? Zeynep hiç iyileşir miydi? Kaderin bizi olamamız gereken yere götürme yolu vardır, Mehmet akıllıca cevapladı. Belki buraya gelmek için tüm bunları yaşamak zorundaydık. Zeynep onlara geri döndü, elinde küçük bir tebeşir tutuyordu. Mehmet abi, kaldırımda bir şeyler yazmama yardım eder misin diye sordu. Ne yazmak istiyorsun? Bazen kötü insanların iyi olabileceğini ve çeşmelerin gerçekten sihirli olduğunu ve en iyi arkadaşların en garip şekilde tanışabileceğini. Ayşe ile Mehmet birbirlerine baktılar ve kahkaha attılar. Çocukların ağzından. Zeynep renkli tebeşirlerle felsefi düşüncelerini betona yazarken, Ayşe ile Mehmet yan yana duruyordu. Kaderlerini kimsenin tahmin edemeyeceği şekilde birleştiren küçük kızı izliyorlardı. Bu hikayedeki en güzel şeyin ne olduğunu biliyor musun? Diye sordu Ayşe. Ne? Zeynep ikimize de gerçek sihrin çeşmelerde olmadığını öğretti. Ayşe kızına sonsuz sevgiyle baktı. İnsanlar birbirlerine ikinci şans verdiğinde gerçekleşir. Beş yıl sonra Zeynep Kaya, şimdi on üç yaşında bir kız, hayatının en önemli dersi hakkında okul kompozisyonu yazıyordu. Bazen en kötü şeylerin en iyilere yol açtığı hakkında yazdı. Annesinin nasıl daha iyi bir insan olmayı öğrendiği hakkında ve gerçek sihirin çeşmelerde değil, affetmeyi bilen insan kalplerine yaşadığı hakkında. Ayşe Kaya, acımasızlığı için değil, İnsani iş yönetimi şekli için Türkiye'nin en saygın girişimcilerinden biri oldu. Mehmet Öztürk onun sağ kolu ve en iyi arkadaşı oldu. Ya Zeynep? Zeynep sesinin gücü olduğunu bilerek büyüdü ama bazen hayatın en önemli şeylerinin sessizlikle söylendiğini, eylemlerle, iyilikle ve sevgiyle. Ve böylece Gülhane Parkı'ndaki çeşme onlar için her yıl para atıp mutluluk diledikleri yer haline geldi. Çünkü keşfettikleri gibi bazı dileklerin özelliği tüm hayat boyunca gerçekleşmesidir. Bu hikaye bize hayatımızın en karanlık anlarının bazen en büyük ışığa yol açtığını gösteriyor. İnsanların değişebileceğini, eğer kendilerine aynada bakma şansı ve cesareti verilirse ve çocuk masumluğunun bize yetişkinlerin çoğu zaman göremediği kurtuluş yolunu gösterdiğini. Bu hikaye kalbinize dokunduysa yorumlarda yazın. İkinci şansa inanıyor musunuz? Hayatınızı beklenmedik şekilde değiştiren biriyle karşılaştınız mı? Ve unutmayın, hepimiz içimizde merhamet denilen sihrin gücünü taşıyoruz. İkinci şansın gücüne inanıyorsam beğeni bırakey. Birinin hayatınızı değiştirdiği zamanlar hakkında yaz. Abone ol. İnsan kalbinin gücü hakkında daha fazla hikayemiz var. Görüşürüz. Ve unutmayın, eğer affetmenin gücüne inanırsanız tüm çeşmeler sihirlidir.